Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ee, ben de gayet iyiyim. İyisinizdir inşallah. Şimdi şöyle e, bir şal örneği yapacağız. Şal yapacağız beraber. Hmm, çok kolay ve çok güzel bir şal oldu. Ee, arkadaşlar her akşam saat sekizde yeni videom yayınlanıyor. Oraya hepinizi beklerim. Ee, yeni yeni siz ilginizi çekecek örnekler bulacağınızı düşünüyorum. Kanalıma bir göz gezdirirseniz. Şalımız da şöyle arkadaşlar, bakın. Şöyle yakından, daha yakından göstereyim. Üç boyutlu ve çok güzel bir şal oldu. Şu istediğiniz boyutta, ne kadar isterseniz o kadar boyutta yapın. Ondan sonra ben bunu ebrulu ipten yaptım. E, isterseniz düz bir ipten de yapabilirsiniz. Birazcık ince bir ip kullandım. Şu şekilde ince bir ip kullandım. E, tığımı da iki buçuk e, numara tığım. E, çok da kolay arkadaşlar. Şimdi beraberce yapacağız. Kenar örneğine gerek yok. Gördüğünüz gibi kenar örneği de kendiliğinden oluştu. Yaparken kenar örneği de kendiliğinden oluşuyor zaten. Şöyle çok güzel bir örnek. Yumuşacık, şöyle esnek, gayet şık bir örnek. Şimdi beraberce bunu yapalım arkadaşlar. E, yapımını beraberce yapalım. Böyle elimde kalan ipim vardı. Ondan aynı aynı ipin devamı bu arkadaşlar. Ee, ondan yapacağım. Şimdi şöyle zincirimi çekiyorum. Bakın iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Ee, altı çekin, yedi çekin, yedi çekelim hatta. Şeyinizin, e, zincir, zincirinizin, ipinizin kalınlığına göre şu şekilde battım. Ve şöyle sık iğnemi yaptım arkadaşlar. Bir tane şu şekil yuva oluşturdum. Halka. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu halkamın içini dolduracağım şimdi. Battım. bir trabzan, iki trabzan yaptım. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar bir, ipimi de bu arada kaybediyorum gördüğünüz gibi. iki, üç. Şöyle yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve aynı yuvaya tekrar üç tane trabzan çektim. Şu şekil. Bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane yapıyoruz. Şeyden, şu üçlüden dört tane yapıyoruz. bir, iki, üç tane daha çektim.
bir, iki, üç. Bakın şöyle dört tane oldu. bir, iki, üç, dört tane e, trabzanlar yaptım, bloklar. Şimdi bir zincir çektim ve döndüm. Hemen şu yanındaki, buna değil yanındakine çekiyorum ve kaydırıyorum. Onun yanındakine çekiyorum ve kaydırıyorum. Ve yuvamın içine batıp kaydırdım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Başını doluyorum ve yuvamın içini dolduruyorum. bir, iki, bir de zincirim var. üç arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bir, iki, üç. Bakın burada şeyimi yaptım. Kenarım, bu kenarım arkadaşlar böyle gidecek. bir, iki, üç zincir çektim. Burada bir bu var, bir tane de bu var arkadaşlar. Hemen buna değil, bunun başını doluyorum. Şu, bakın burayı bıraktım. Şuraya zincirimin yanındakinin arkadan alıyorum şeyimi. Bakın şöyle şuradaki trabzanıma. Bu üçlü değil, bak bu üçlüye, üçlünün hemen ilk şeyine arkadan bak tığımı buradan sokuyorum ve buradan çıkartıyorum. Şöyle arkadan arkadaşlar dolduruyorum. bir, iki, aynı yere üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç zincirimi çektim. Şimdi şu yuvamın içini kenar devam ettirmek için onun içini dolduruyorum. iki, üç, bir, iki, üç zincir çektim. bir, iki, üç. Bir zincir çektim ve döndüm. Önce buna batıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. Onun yanındakine batıyorum, kaydırıyorum. Ve bir de yuvanın içine batıyorum, kaydırıyorum. bir, iki, üç zincir ve bunun içini dolduruyorum. bir, iki, üç. İpimi açayım biraz.
bir, iki, üç zincir ve üç tane dolduruyorum. bir, iki, üç. Şu kenarımı yaptım. Şimdi örneğime geldi sıra. bir, iki, üç zincir. Şimdi bunu bırakıyorum buraya. Şuna arkadaşlar. Bakın şuna arkadan batıyorum. Şöyle. Bu bir. Aynı yere. Bu iki. Bu üç. bir, iki, üç zincir. Şimdi bakın bu zinciri bırakıyorum. Şimdi şuna. Şuraya. Aynı şekilde arkadan batarak üç tane dolduruyorum. iki, üç zincir. Şimdi kenarımı dolduracağım. üç doldurup aynı yere üç daha dolduruyorum. Şöyle kenarıma bir zincir döndüm. Bunu bırakıyorum, yanındakine batıp kaydırdım. Onun yanına batıp kaydırdım. Buraya batıyorum, kaydırıyorum yuvanın içine. bir, iki, üç zincir ve içine üç trabzan dolduruyorum. bir, iki, üç zincir. Bu yuvanın için üç daha dolduruyorum. Kenar burası. Kenarım bu şekilde devam ediyor. bir, iki, üç zincir. Şimdi şöyle tutuyorum. Bakın şu zincirimin hemen yanındaki üç trabzanımın hemen ilkini alıyorum. Arkadan dolduruyorum. Bu bir, hep arkadan doluyor arkadaşlar. iki, üç, bir, iki, üç zincir. Bakın şöyle tutuyorum. Bakın bunu atladım, zinciri atladım. Hemen zincirin yanındakine burayı dolduruyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir. Bakın bu zinciri atlıyorum. Bakın hemen zincirin yanındaki üçlüyün ilk baştakine yine dolduruyorum. bir, iki, üç oldu. bir, iki, üç zincirimi çektim. Bakın bu kenarıma geldim. Kenarımı üç doldurdum. bir, iki, üç. Şöyle doldurdum. Bir zincir çektim ve döndüm. Hem bunu yanındakini ilk baştakini bırakıyorum, yanındakine kaydırdım. Onun yanındakini de kaydırıyorum. Batıp yuvanın içine batıp kaydırdım. bir, iki, üç zincir. Yuvanın içini dolduruyorum. üç, bir, iki, üç zincir. Aynı yere üç daha dolduruyorum. Bunlar kenarımız arkadaşlar. Bakın şöyle üç zincir başını doladım. Bakın burayı bırakıyorum. Hemen zincirin yanındaki trabzanın ilkine batarak bir, iki, üç. bir, iki, üç zincir. Bakın bu zincirin yanındaki trabzana zinciri atlıyoruz. Bu yanındaki trabzana. Hep arkadan alıyoruz. üç zincir yine buraya. üç tane doldurduk. bir, iki, üç ve buraya. Bakın zincirin yanındakine. Bu şekilde örneğimiz büyüyüp gidiyor arkadaşlar. üç zincir çektim ve battım. üç zincir, üç daha dolduruyorum. Bura kenar örneğimiz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi kenar örneğim gidiyor. Örneğim de ortaya çıkmaya başladı. İki taraftan da aynı. Bakın bu tarafta böyle aynı. İki tarafta aynı. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah anlatabilmişimdir. Siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.